Merhaba arkadaşlar. Videoyu durdurup soruyu çözmeyi denediyseniz şimdi çözüme birlikte bakalım. Yeni yapılan bir Emniyet Genel Müdürlüğü binamız var bu soruda ve her birimin yeri plana göre sıralanmış. üç katlı bir binaymış bu ve ilk iki katında üç tane, son katında dört tane birim odası bulunmaktadır diyor. Hemen ilk iki katında üç tane. Şöyle bir, iki, üç tane birim odası var. Burası birinci kat. İkinci katı bir, iki, üç tane. Ama üçüncü katta ise dört tane birim odası olması gerekiyor. Binada da asayiş, narkotik, bilişim, çevik kuvvet, istihbarat, çocuk, trafik, olay yeri inceleme, Yunus, özel harekat bir sürü birim var. Bakalım asayiş, istihbarat birimleri aynı katta, çocuk ve trafik birimleri farklı kattadır. Şimdi asayiş ve istihbaratı aynı kata yazacağım ama hangi kat olduğunu hiç bilmiyorum. Çocuk ve trafiği de farklı. Diğerlerine bir bakalım. Çevik kuvvetin bulunduğu katta narkotik birimi bulunmamaktadır. O da tamam. Aklımızda dursun. Birinci katta olay yeri inceleme birimi bulunmaktadır. Heh. Şimdi bunun yerine yazabiliriz. Olay yeri inceleme buradaymış. Şeyi fark etmez. Birinci katta olması yeterli. Narkotik biriminin bir üst katında asayiş, asayiş biriminin bir üst katında bilişim birimi bulunmaktadır diyor. O zaman narkotik birimi en alt katta olması gerekmez mi? Neden? Çünkü narkotiğin bir üstü var. Asayiş mesela şöyle yazabiliriz artık. Asayişin de bir üstü var. Ee, yani narkotiği biz ikiye yazsaydık böyle iki kat üste çıkamayacaktık. Bilişimi de buraya yazdık. Ee, peki nar-, asayişle ilgili bir şey biliyorduk. Biz istihbaratla aynı kattaydı. O zaman istihbaratı da buraya yazalım. Hmm, çocuk ve trafik birimleri farklı kattaydı. Onunla ilgili bir şeyimiz yok henüz. Devam edelim. Yunus ve özel harekat biriminin bulunduğu üçüncü katta çevik kuvvet birimi bulunmamaktadır. O zaman Yunus birimi ve özel harekat, özel harekat bu kattaymış. Bu katta çevik kuvvet bulunmuyormuş. O zaman çevik kuvvet ya burada ya da burada değil mi çevik kuvvet? Burada da diyor ki çevik kuvvetin bulunduğu katta narkotik bulunmamaktadır diyordu. O zaman çevik kuvveti buraya yazamam. Buraya da yazamıyorum. Yunus ve özel harekatla da aynı yerde değil. Demek ki çevik kuvvet neredeymiş? Buradaymış.
İki tane yer kaldı boş olarak. Bunları da sanırım şu an dolduramıyoruz. Bakalım hangi birimlerle ilgili soru soruyor. Verilen bilgilere göre aşağıdakilerden hangisi kesinlikle doğrudur diyor. Olay yeri inceleme birimi ile çocuk birimi aynı kattadır. Olay yeri inceleme, çocuk birimi, çocuk birimi ile ilgili ne diyordu? Çocuk ve trafik birimleri farklı kattadır diyordu. Çocuk ve trafik birimleri farklı kattadır. O zaman kalan ikisi de zaten oymuş. Mesela burası çocuksa burası trafik olacak ya da bu ikisi kendi içinde yer değiştirebilir. Trafik ve çocuk, çocuk ve tra- trafik ve çocuk da şöyle de olabilir. Yer değiştirebilir. Olay yeri inceleme birimi ile çocuk birimi, olay yeri inceleme ile çocuk aynı kattadır. Olabilir de olmayabilir de. Bu kesin bir bilgi değil. Bize kesinlikle doğrudur diye soruyor. Bu ihtimalli bir bilgi. Yunus birimi ile trafik birimi aynı kattadır. Yunus ve trafik. Trafik olabilir ama olmayabilir de. Bu da yine ihtimalli, kesin değil. Bilişim birimi ile çocuk birimi aynı kattadır. Bilişim ve çocuk. Bunu da kesin bilmiyoruz. Çünkü çocuğun yeri kesin değil. Bilişimin yeri kesin ama çevik kuvvet birimi ile istihbarat birimi aynı kattadır. Çevik kuvvet ve istihbarat, bu ikisinin de yerini kesin biliyoruz. O yüzden doğru cevabımız Denizli oldu.